Dersimizde menü kullanımını göreceğiz. Ben bir tane menü kullanımı diye proje oluşturdum. Siz de bu şekilde bir tane proje oluşturabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buradan geleyim. Üstteki bar kısmını açayım. Buraya bir tane menü ekleyeceğiz ve bu menüye bastığımızda burada eklemiş olduğumuz menüleri isimlerini burada göreceğiz. Böyle bir şey yapacağız. Bunu nasıl yapacağımızı size göstereceğim. Buradan Project'e tıklayın. Bu app, app klasörü kapalıysa bunu bir kere açın. Buradan Res'i açın. Şu res klasörüne ters tıklayın. Farenizde sağ tık yapın. Buradan New Android Resource Directory'e tıklayın. Burayı menü olarak değiştirin. Buradan kendiniz de seçebilirsiniz. Direkt M harfine de basarsanız menüyü buradan seçecektir. Buna OK deyin. OK deyince bakın buraya menü bölüsü geldi. Menü dosyası geldi. Bu sefer buna sağ tıklayın. New deyin. Menu Resource File deyin. Buradan yeni menü ismini ekleyebiliyorsunuz. Buna menü e, menü item diyeceğim. Bunu ekleyince bana böyle bir ekran getirdi karşıma. Şimdi bu ekrandan bakın palet bölümü var. Bu palet bölümündeki menüleri de kullanarak buraya menülerinizi ekleyebilirsiniz. Ya da gelip buraya direktmen kendiniz yazabilirsiniz. Biz mesela şimdi üç tane menü ekleyelim. Bunlara bunları item'la ekliyoruz. Küçüktür işareti yapıyorum. Item yazıyorum buraya. Ondan sonra aşağısına indim. Buraya Android title diyorum. Bu title bunun içerisine yazmış olduğum yazıyı belirtiyor. Buna home diyelim. Ondan sonra Android I D diyorum. Bunları da I D'lerle ulaşıp kullanım sağlayabiliyoruz. Buna şöyle bir I D verelim. Menü alt tire item alt tire home diyelim. Bunlara icon da verebiliyoruz. Yani ikon da verebiliyoruz. E, şu anda icon'ımız yok. Bunun dışında birkaç daha özellik var. Bakın checkable diye bir özellik var. Seçilebilir durumunu belirtiyor. Checked seçili olma durumunu belirtiyor. Enabled tıklanabilirliğini belirtiyor. Bunun gibi visible özelliği de var bakın burada. Bunun gibi birkaç tane özellik burada var. Şimdi biz bunlardan ikonu burada kullanalım. Şu an herhangi bir ikonumuz yok. Ee, yazmış olduğunuz tüm özellikleri yazdıktan sonra bunu kapatmanız gerekiyor. Yine bir tane slash koyup bu şekilde kapatabilirsiniz. Şu an hata veriyor. Sebebi içerisine ikonla ilgili bir şey yazmadığımdan kaynaklanıyor. Şimdi gelelim ikon ekleyelim.
Project'e tıkladım. Bakın burada Drawable klasörü var. Buna sağ tıklıyorum. New kısmına geliyorum. Şimdi biz önceki derslerde buradaki vektörü kullanmıştık. Bu sefer Image Asset'i kullanacağız. Buna tıklayın. Buna tıkladıktan sonra böyle bir ekran açılıyor. Şu tepede icon type var. Buradan e, Action Bar'ı seçin. Bunu seçerseniz uygulamanın boyutuna göre e, eklenen ikon boyutunu da bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ondan sonra burayı iç home diye ben değiştirdim. Şuradaki clip art'a tıkladım. Buradan bir tane ikon seçeceğim. Home'u buraya ekliyorum. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bir tane böyle beyaz renk, bir de koyu renk var. Ya da custom olarak direktmen buradan kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben dark'ı seçeceğim. Beyaz bir renk olsun. Buna finish dedim. Şimdi bakın Drawable'ı açtım. Burada iç home diye yazıyor. beş tane yazıyor burada. Bu beş değer e, eklenilen Drawable klasörüyle alakalı. Daha doğrusu uygulamanızın boyutuna göre bu ikonun boyutunu belirlemek amacıyla yapılmış bir olay bu. E, şu anda bunların görünümünü değiştirebiliyoruz. Daha doğrusu bunun bu ikonun özelliğini değiştirebiliyoruz. Nasıl değiştirebiliriz derseniz şu iç home klasörüne iki kere tıklayın. Bakın tıklayınca sizi böyle bir sayfaya attı. Ee, biz beyaz rengi eklemişiz oysa ki bakın burada da tint özelliği beyaz. Hatta burada fill color var. Burada da beyaz yazıyor. Ama yine de böyle e, gri gibi bir renk görünüyor. Neden? Çünkü burada bir alfa değeri var. Bunu silmemiz gerek. Bunu silelim. Bakın silince rengini bu şekilde düzeltti. E buradan boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın tekrardan. Ben bunu otuz dört D P I yapıp boyutunu değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi. Bunun gibi ayarları buradan yapıp düzeltebilirsiniz. Ben şimdilik sadece alfayı sildim. Bunu kapattım. Geleceğim, bu oluşturmuş olduğum icon'ı burada kullanacağım. Add diyorum. Drawable. Ondan sonra bir slash bırakıyorum. Bakın burada iç home çıktı. Ama buraya ekledim. Şimdi buraya bunu ekledim ama e, burada şu anlık bu e, ikon görünmüyor. Bunun da görünmesinin bir yolu var. Onu da sonradan göstereceğim size. Gelelim yeni e, item'ımızı buraya eklemeye. Onu da buraya yapıştırdım. Bunların arasında böyle boşluk bırakabilirsiniz. Size kalmış. Bir tane daha yapıştırdım. İki tane, e, hatta üç tane ben böyle item ekledim. Bunların isimlerini değiştirelim. Buna home demeyelim. Buna arama diyelim. Gerçi İngilizce isim vermişiz. Search diyelim. Buna da profil diyelim.
Tamam. Şimdi bunları da gelelim, ikon ekleyelim. Nasıl yapıyorduk? Sağ tıklıyorduk. New, New'e geliyorduk. Buradan Image Asset'ı seçiyorduk. Buranın bar olarak seçilme olmasını unutmayın. Ondan sonra buradan arama ikonunu buraya ekleyeceğim. Bunu da beyaz olarak buradan böyle bırakıyorum. Buradaki name'i değiştirmeyi unutmayın. Aynısını eklemeyin. Üzerine ekleyebilir ya da başka herhangi bir şey yapabilir. Next dedim. Finish dedim buna da. Ondan sonra bir de bir tane daha vardı. Ne yapmışız onun için? Profil yapmışız. Yine bir tane daha ekleyelim. Profil yazınca ne çıkıyor buraya? O zaman person yazayım. Böyle bir şey olsun. Buna ben iç profil dedim. Buna da next dedim, finish dedim. Şimdi bunların da rengi gri olmuş olması lazım. Bunları bir düzeltelim. Şu alfaları silelim. Buradan da silelim. Tamam. Şimdi bunların içerisindeki ikonları biz değiştirelim. Bunu search yaptım. Bunu da profil yapacağım. Tamam. Şimdi bu menüyü burada böyle oluşturduk. Bu klasörün altında duruyor. İsmi de menü alt item. Şimdi bizim bunu buradaki main aktiviteye bağlamamız gerekiyor. Şimdi onu yapalım. Geliyorum buraya. Buraya on create options menu, bakın burada çıktı hazır içerisinde. Bunu ben seçiyorum. Bunu seçince geriye böyle bir değer döndürüyormuş. Bunun üstüne geliyorum. Altına yazmayın. Get menu inflater diyorum. Nokta inflate diyorum. Inflate deyince bakın benden iki tane değer istiyor. Bir tanesi menü diye bir nesne olarak, bir tanesi de menu resource diyor. Yani bizim burada oluşturmuş olduğumuz menünün ismini istiyor. Onu da e, res klasörünün içerisinden oluşturacağız. Menü kısmından. Gelelim bunu yazmaya. R diyeceğim nokta menü diyeceğim nokta. Bakın menümüzün ismi burada geldi. Bunu burada seçtim. Ondan sonra yukarıda bir tane menü adında parametre var. O parametreyi buraya yazdım. Böyle yapınca menüyü buraya bağlamış olduk. Ondan sonra bir metodumuz daha var. On options item selected diye geçiyor. Onun da bakın burada geriye bir değer döndürüyormuş. Bu değerin üstüne yazacaksınız. Buraya geliyorum. Switch diyeceğim. İçerisine burada gelen parametreyi kullanarak e, bu menü nelere tıklanıp tıklanmadığını kontrol edeceğim. Geliyorum, buradaki parametreyi kullanarak item nokta get item id diyorum. Ondan sonra süslü parantezlerini açtım. İçerisine sırasıyla case r nokta id nokta menu item home, buradaki vermiş olduğum I D'leri kullanarak bunlara erişiyorum. Bakın burada I D'leri vardı.
Ondan sonra bu home seçilmişse şöyle bir toast'la mesaj verdirelim. Buna home diyeceğim. Buraya bir bıraktım. Bunları ben kopyalayacağım. üç tane menümüz vardı. iki tane daha yapıştırıyorum buraya. Bunu iç home değil. Bunu bunu item home değil. Bunu profil yapalım ya da search yapalım. Bunu da profil yapalım. Buraya search yazdım. Buraya da profil yazdım. Yani bu menülere tıklandıkça böyle mesajlar gelecek ekrana. Şimdi bunu çalıştırıp bir test edelim. Tamam, uygulama şu anda açıldı. Bakın yukarıda böyle üç tane nokta var. Bu noktalara tıklarsanız yazmış olduğumuz e, e, title'lar burada göründü şu anda. E, burası home title'ı, burası search, burası profil. Basalım bunları sırasıyla, bakalım buradaki yazdıklarımızı yapacak mı? Bastım, bakın home yazdı. Şimdi search'e tıklayacağım. Bakın search çıktı. Profile tıklayınca da profil yazdı burada. Ama bunların şu anda burada ikonları görünmüyor. İkonların görünmesi için şöyle bir şey yapabiliriz. Gelelim menüye. İniyorum bu aşağıya. Buraya Show as Action diye bir özellik var. Bunu kullanıyorum. İçerisine always yazıyorum. Böyle yapınca bakın icon buraya geldi. Alıyorum, aynısını kopyalıyorum. Bunları da bu şekilde yapıştırdım. Böyle yapınca hepsinin icon'ı buraya geldi. Şimdi bu icon'ları tıklayınca bu içerisindeki değerleri yazması lazım. Çalıştırıp bakalım. Tamam, şu an uygulama açıldı. Bakın Home'a tıklayacağım. Home yazdı. Search yazdı. Profil yazdı. Menü kullanımı da bu şekilde. Ama tabii menülerin kullanımı, özellikleri sadece bu kadarla bitmiyor. Dersler ilerledikçe, uygulamalar yaptıkça ben bunlara daha da değineceğim. E, o zaman bir sonraki dersimizde görüşürüz. İyi günler dilerim.